on yıl sonra çıktı geldi. Nereden çıktı geldi kim bilir. Unutmadım, kaderimsin diyor. Kaderimsin diyor. Münafık. Ne demek bu şimdi? Yani Türkçe meali diyor ki on yıl boyunca sevişmediğim kadın kalmadı. Girip çıkmadığım günah kalmadı. Yalanlar, love bombingler, ghostlar bilmem ne dibine kadar yaşadım. Her yere döl bıraktım. Tamam mı? Travmatik alanlarda gezdim. Ona buna söz verdim, kandırdım. Doldum. Bu kadar travmayı, bu kadar stresi, bu kadar kaygıyı, endişeyi birine vermem gerekiyor. Sana vereceğim. Sana vermek için geliyorum. Çünkü takıldığım bütün kadınlar bıraktı gittiğini bana olduğumu anladı. Sen her zaman bekleyendin. Benden başka biriyle de olmayandın. Olduğun yerde oturup yıllarca beni bekliyorsun. Beklemen de boşuna olmasın. Geleyim şu travmaları vereyim. üç beş ay gerçekten aldatmam. Sevişirim, sevişirim, yalnız bırakmam. Boş bırakmam. Travmaları veririm ama üç ay sonra tekrar giderim.